Arkadaşlar, Rainbow Six Mobile'den yeniden herkese selamlar. Şimdi şöyle söyleyeyim, oyuna başlamadan önce bu ekranda söyleyeyim de arkadaşlar. Gerçekten çok meşakkatli bir şekilde oyunu şu anda oynuyorum ve size bu oyunu gösterebilmek için, videosunu çekebilmek için çok uğraştım. Neler yaptığımı söyleyeceğim. Öncelikle A P K istemeyin. Neden derseniz bir A P K'ya sahip olsanız bile oyuna giremi, yani oyunu oynayamay-, oynayamazsınız arkadaşlar. Bunun için ne lazım biliyor musunuz? Ee, siz Google Play Store'da ön kayıt yaptırdınız yani. O ön kayıt yaptırdığınız hesap seçilmişse zaten Google Play Store'da oyunu linkine tıkladığınızda Google Play Store'da eğer sizde hala ön kayıt yazıyorsa seçilmemiş demeksinizdir. Yani ben de bir sürü hesabımda öyleydi. Ama seçilmiş bir kişiyseniz Google Play Store linkine tıkladığınızda direkt indirme linki çıkıyor. İşte bu oyunu da benim hesaplarımla indirmedim. Çünkü ben seçilemedim arkadaşlar. Sağ olsun Initial Hakan bize, e, kendi hesabını verdi bana. E, ben de o hesapla şu an oynuyorum. Önce bunu söyleyeyim. İkincisi arkadaşlar, bir hesabınız olsa bile bazen bir hata veriyor. Oyuna başlayamıyorsunuz. Eşleşmeyi başlar, başlattığınız andan itibaren yeni bir oyun bulmuyor. Sürekli hata veriyor. V P N'le denedim, onunla denedim, bununla denedim. O kadar uğraştım ki saatlerimi aldı arkadaşlar. Ama oynamanın yöntemini şöyle buldum. Söyleyeceğim sizlere arkadaşlar. Oyunda lider tahtası var. Yani scoreboard var. Scoreboard'daki kullanıcıları tek tek ekledim. Birkaç tanesi kabul etti beni arkadaş olarak, e, kabul ettiler. Sonra kabul eden kişiler bana davet attı. Oynamak için davet attı. Onların odasına girip davetine kabul edip onların odasına girip öyle oyun başlayabildi. Yani ben tek başıma mesela ot-, otomatik eşleşmeden mesela tek başıma arkadaş falan eklemeden girmeye çalıştığımda maalesef bağlantı hatası veriyor ve oyuna giremiyordum maalesef arkadaşlar.
Vai ser assim tão Desgraça.
Bağlantı hatası demeyeyim de eşleşme hatası diyeyim. Ve nihayet eşleşebildik tabii ki arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum sizlere. Hemen söyleyeyim. Ee, bunu gameplay'ini sizlere gösterebilmek için çok uğraştım. Ama ben bir kere şöyle bir şey söyleyeyim. Bir kere oynayabildim arkadaşlar ve bu şu anda ikinci oynayışım.
Drones are on the ground. Track down those bombs.
Hani grafikleri falan bir önceki beta'ya göre daha kötü bulduğumu söyleyebilirim. Grafikler gerçekten bir önceki beta'ya göre daha kötü. Bir de arkadaşlar gecikme falan oluyor bazen.
Bomb located.
Bilmiyorum, V P N'le bağlanmadığım halde, hatta onu göstereyim. Bakın şurada kesinlikle V P N yok arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın V P N falan bağlı değil abi. Hiç bağlı olsa zaten V P N burada siz, e, V P N'i görürdünüz.
Ten seconds left.
Bağlı değil. Hatta yukarıdan kaydırdığımda da görüyorsunuz. Bir, yani bir V P N yok. V P N'siz oynanabiliyor. Bu kim oğlum? Oğlum adam bu. Lan bir dakika.
Let's move, team. We've got
Oğlum tam adam
Cara, ele
some bombs to defuse.
bulmuştum ya.
tá no bombe, what the fuck, velho.
Bu arada çok şeyler değişmiş. Lan grafikleri gerçekten ben kötü gördüm. Bilmiyorum ama siz belki iyi görürsünüz grafikleri de ben kötü gördüm ya. Anlamadım. Anlamsız bir fırtına ama en azından sizlere bir video çektim. Anlatacaklarımı da anlattım. Umarım anlamışsınızdır. Hani bana soranlar hala olabilir. Abi A P K yok mu? Abi giremiyor muyuz? Oynayamıyor muyuz? Hala soracaklar. Yani ne kadar ben burada anlatsam da bir şeyleri soracaklar abi. Ne yapabiliriz ki soran adama? Ee, şimdi bunu patlatıyor muyuz?
Deploying breach charge.
Bir dakika, patlat.
Brace for it.
Nerede bunlar? Aşağıda mı? Kurtar kurtar.
You're all right. Nothing a plaster won't fix.
Kurtar lan. Hızlı hızlı hızlı. Tamam. Bomba çek.
Cover me. Reloading.
Throwing frag grenade.
Nerede bu adamlar? Bilmiyoruz ki.
Eyes on hostiles.
Oo.
Reloading. Cover me.
Bizim bir yukarıda birini bayıltmışlar.
Only one enemy left.
Swapping mags.
I'm dry, watch my back.
Gidelim.
Hostiles eliminated.
Nerede lan o?
Nice job, everyone.
Von oldu. Güzel. Nice.
If these matches weren't confidential, I'd post a montage online.
Arkadaşlar en azından oyunun içeriğini gösterebiliyorsam bu çok güzel bir şey. Yani hani göz bu kadarını bile gösteriyor olmak gerçekten benim için başarı, sağ olsun. Tabi burada Initial Hakan da çok önemli abi. O hesabını vermese nereden hesap bulacaktık? Bu arada hesabı veren tabi bir önceki test sürümündeki arkadaşlar da vardı.
Caralho, morreram tudo pra bot, velho.
Onlara da teşekkür ediyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar e, bu yeni bir maça mı gireceğiz? Herhalde şey değiştirdi değil mi? Hani şu anda ataktık, defans olacağız ya da bilmiyorum. Border, border map. Şu anda defans olacağız. Yani grafikler bana kötü geldi arkadaşlar. İşin açıkçası gerçekten beğenmedim. Yani bu grafikler hani test sürümü tamam da sanki bir önceki test sürümünde biraz daha göze hoş geliyordu.
Aí, segundo andar, pai.
Burada bazı şeyler değişmiş.
Nossa, vou ficar nessa porra.
Mesela A bölgesi ve B bölgesi, yatak odası falan böyle bu yazılar yoktu.
Virando.
Aşağıda yeni yazılar gelmiş. Şimdi buradan hero seçeceğiz. Ben mi seçiyorum? Yok, ben seçmiyorum. Ee, ben oğlum ben hero seçemiyorum. Hepsi kilitli bende ya.
Aconteceu, cara.
Arkadaş böyle bir şey yok ya. Hero'lar kilitli bende ya. Sıra bende. Mecbur bunu seçeceğiz.
Ô, o cara foi de recruta.
Hero'lar kilitli.
Todo mundo foi de recruta. Nossos
Hoje foi de recruta.
Evet, seçtik. Yani bu arada arkadaşlar kameramın olmamasının sebebi oyuna girebileceğimi düşünmüyordum.
Pô, manda call lá no WhatsApp lá, viado. Ó, mano, eu tô falando sozinho, mó cota.
Ulan birden beni davet ettikleri için arkadaş olarak ekledim ya milleti. Onlar beni davet etti. Öyle girebildim ama bu oyundan sonra çıktığım zaman tek başıma bir maça girmeye çalışacağım.
Virou na braba.
E, çünkü ilk seferde tek başıma beni oyuna katmadı. Eşleştirme hatası verip durdu. Demek ki arkadaşlardan biri seni davet ederse girebiliyorsun. Etmezse giremiyorsun. Çok enteresan ya. Test sürümü ya. Bir sürü de hata var. Ama bu hatayı düzeltirlerse zaten herhangi bir şeye gerek kalmadan da girebilirim diye düşünüyorum. Şu an niye başlayamadık?
Put up defenses around each bomb site.
Başladık. Tamam. Şimdi ben şu anda tel örgü buralara çekiyorum. Nereye çekeyim? Tel örgüyü nereye çekeyim oğlum ben?
Just remember, only two people in the world can get this job done.
Merda.
I'm one of them.
Tel örgüyü, tel örgüyü çekerler.
Merda, cara de bunda. Pelo amor de Deus.
Allah şey geldi lan.
Merda de bunda. Coloca.
Robot. Git lan. Oğlum tel örgüyü katamadın mı?
Ninguém comprou colete.
Secure!
Bomba gelebilir oğlum. Ben geriye kaçıyorum. Bizim bölge neresiydi? B bölgesi.
Ten seconds left.
A bölgesi. Burası B bölgesi mi ya? Tuvalet lan burası.
The enemy's marked one of our bombs. The enemy's on their way.
Şuraya kurayım.
Defend the bomb site.
Yalnız bu pencerelerden gelebilirler. Ya işte tuş yapılandırması yok. Bir de çok ağır abi. Niye böyle bir şey ya? F P S çok yerlerde. Gerçekten yani yüz yirmi hertz tabletimde. Bu arada grafik ayarları falan yok oyunda arkadaşlar. Hani grafikleri falan ayarlayamıyorsunuz. Onu söyleyeyim de hani dedim ya grafikleri düşürmüşler falan diye. Ulan ben yanlış yerim. Bir dakika. Biz nereyi koruyacağız lan? Ha, burayı koruyacağız. Tamam. Şunu kapat bir.
Window barricaded!
Tamam. Bu pencereyi de kapatayım mı? Kapatayım. Şu an adam vur, vuramadım, görmedim. Siz diyeceksiniz ki bu nasıl? Allah. Evet tabii ki arkadaşlar. <laughs> Tabii ki beceriksizliğimizden oynayamadık. Oğlum gelin kurtarın sana lan beni. Enayiler gelin bir. Onlar bizden mi ya? Oğlum siz düşman mısınız bizden misiniz? Çözemedim ben bunu. Lan beni kurtarmaya kimse gelmeyecek mi enayiler? Lan kaldırsana.
Changing mag.
Lan sen ne biçim bizdensin? Bu bizden mi ya? Değil herhalde ya. Oğlum bizden mavi ama bunlar.
Friendly down. Administering aid.
Oğlum bunlar harbi sap ya. Mal mısınız lan? Ben ölümüne adam kurtarmaya çalışıyorum.
Oh, trolei. Como todo mundo já morreu? Meu Deus. Aí, Elcinho é teu, mané. Esses quatro ali. Teu lado, viado.
One minute remaining. Keep it tight. We've been eliminated.
Allah oğlum ya çok ağır ya.
Que isso, mano.
F P S o kadar kötü ki hareket edemiyorum resmen arkadaşlar.
Que isso, mano. Cadê o Cronos?
Bir de tabii ki bir gecikme var. Çok anlamadım. Hani şey gecikmesi var. Nedir onun? Ping mi ne var?
Quantos Tanques.
Bu arada oyunda pingi göremiyorsunuz arkadaşlar. Maalesef. Pingi görmek diye bir şey yok. Menüye dönelim.
A arma do cara dá mais dano que a minha.
Burada e, free, free time.
Olha, velho. Bot é foda, né, mano?
Ha tamam, sesli konuşma falan. Bak bunlar önceden yoktu. Yani belki sesli konuşma vardı da bu şekilde değildi. Bu şekilde yapmışlar. Değişik bir şey yapmışlar. Enteresan. Şimdi arkadaşlar ben yani oyunu tam gösteremedim.
Hum, pam, pam.
Gerçekten F P S falan yerlerde yani benim için en azından hani abi en iyi Android cihazı kullanıyorum. Snapdragon sekiz Gen sekiz e, Gen bir var. Çok iyi. Tabletim on altı e, şey pardon on iki megabayt RAM'im şey on iki gigabayt RAM'im var ulan bir konuşabilsem. Ha şu an bir bir oldu değil mi? Tamam, son maçı, son karşılaşma arkadaşlar, son karşılaşma. Beni geçmişiz. En başta beni geçmişiz. Son karşılaşmayı oynadıktan sonra çıkacağım. Ama oynayamıyorum. Gerçekten arkadaşlar oynayamıyorum. Yani bunun sebebi F P S o kadar kötü ki geldi bana. Çok kötü geldi. Yağ gibi kaymıyor oyun. Yani şey gibi böyle çok hantal gibi geldi bana. Bu bahane değil arkadaşlar. Çünkü ben daha önce bunun e, ilk beta testini de oynamış biriyim yani.
Drones deployed. Track down those bombs.
Baksana zıplamaya ilk bastığımda zıplamıyor. Şey araç sonradan zıplıyor.
Bomb found.
Herhalde bir gecikme var ama çözemedim. <laughs> Adamın yerini buldum. Vay enayi vay.
Ten seconds remaining.
Bunlar da tespit etti. Alt kattalar herhalde.
Enemy bombs are armed. Defuse them ASAP.
Bir de ben hero seçemiyorum arkadaşlar. Önceden böyle değildi. Hero'ları seçebiliyorduk ama. Oğlum adamlar burada ya.
Vamos entrar lá, meu parceiro.
Lan koy. Lan. Ben koyana kadar onu oraya.
Deploying breach charge.
Pode, pode.
Breaching!
Pode, filho.
And what do you think you're up to?
Allah be, yapma be. Oğlum ne ara gördün de sen oradan sıktın bana. Kaçın kaçın lan, kaçamadım. Ne ara gördü sıktı lan. Abi çok, yemin ediyorum çok hantal olmuş ya. Yağ gibi kayacakken oyun, bilmiyorum bana mı böyle geliyor.
Swapping mags.
Nice.
Reloading.
Grafikler düşürmüşler abi. Grafik ayarı yok bu arada. Burada da giremiyorsun grafik ayarına. Bak görüyor musunuz? Ha, varmış settings, tamam. Arkadaşlar settings'i göstereyim. Ee, bu H U D yapılandırması, işte şey yapılandırması, nedir onun ismi falan işte yani fistan. Ee, tamam quit diyelim. Ee, gameplay'e geliyorsunuz. Burada bazı seçenekler var.
Reloading. Cover me.
Bu göstereyim de sizlere. Touch kontrol var. Dokunmatik kontroller falan burada bazı ayarlar var. Sensitivity ayarları var ve ses ayarları var.
Only one enemy left.
Müzik ayarını kısayım.
Joga muito.
Bu kadar yani. H U D kostümizasyon neyse işte.
One minute left. Hostiles have been wiped out.
Gameplay.
Feels good, team.
Gördüğünüz ayarlar var. Touch control.
Loading mag.
Bu arada ping ne oğlum? Ping, ping yazıyor burada da.
Isso é bom pra atacar, né? Pra defender é horrível.
Ne olduğunu anlamadım.
Nice work, team.
Neyse.
I'd give you all a hug, but I don't wanna.
E, maç bitti. Yani elimden geldiğince göstermeye çalıştım ama arkadaşlar. Şimdi ben şeyi göstermeye çalışacağım sizlere. Bir saniye. Ya şu adamlar niye karşı rakip simsiyah her üniforması ve kıp simsiyah gibi görünüyor ya.
Já matei três.
Oğlum bu oyunda adamların karşının falan üniformalarını falan desen getireceklerse böyle getirmesinler. Rakipteki adamın ne olduğu, ne kıyafeti olduğu falan belli bile olmuyor.
Não foi M V P nessa porra também, eu não jogo mais esse jogo. Brinks.
Şimdi lobiye döneceğim. Ee, tamam. Geç bunları. Benim daha karakter açılmadı. Ben herhalde kill bile alamadım arkadaşlar. Yani enteresan. İlk defa bu kadar kötü buldum oyunu. Çok kötü olmuş gerçekten. Gidelim. Ana menüye dönelim. Ee, bakalım ilk oynadığımızda eşleşmeyle oynadığım, oynamadığımızda giremiyorduk. Acaba şimdi eşleşmeden çıkıp girersek oynayabilecek miyiz? Onu bir görmem lazım. Play diyorum. Buradan eşleşmeden çıkmam lazım benim. Eşleşmeden çıkayım. Ee, tamam.
Burayı terk et diyorum. Şu anda eşleşmeden çıktım. Tekim. Hatta ana menüye döneyim. Tekrar gelim. Şu anda tekim mesela. Oyunu ilk böyle oynamaya çalıştığımda start dediğimde girmiyordu. Bakalım şimdi oyun bulup girecek mi arkadaşlar? Merak ediyorum. Bakın zaten iki tane arkadaş. Bakın ha işte illa eşleşme olacak. Yani illa bir arkadaşım beni davet edecek. Şunun e, şeye giremiyor muyuz ya? Takım takıma davet etse bir de öyle deneyeceğiz. Buradan arkadaş ekle diyorsun. Böyle isimlerini arıyorsun. Bunlar benim arkadaşlar listemde herhalde. İki kişi. Lider, lider tahtasına girdim. Buradan lider tahtasından adamları buldum. Üstüne tıkladım. Arkadaş ekle dedim. Böyle hepsini ekleyeceksin. Elbet biri açıkken sana oyun isteği gönderir yani arkadaşlar. <laughs> Böyle istek gönderir. O zaman oynayabiliyorsun. Yani çok tuhaf. Yoksa oynayamıyorsun. Mesela şu arkadaş join diyelim. Ee, onun odasına tekrar katılabildim mi? Oğlum join dedik ama katılamadık. Niyeyse. Ee, play diyelim. Ya da böyle arkadaş davet edeceksiniz. Arkadaş davet ederek oynayacaksınız. Şu anda bunlar bir odada olduğu için herhalde gelemiyorlar. Her neyse arkadaşlar, elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Umarım. Bak gene bir hata verdi. Görüyor musunuz? Hatalarla dolu oyun arkadaşlar. Gerçekten hatalarla dolu. Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.